Merhabalar herkese. Ee, yine bir akülü araçla alakalı e, içerikle karşınızdayım şu an için. Ee, bu tanıtmış olduğum araç e, Formula üretimi, Formula marka daha doğrusu diyeyim. Ee, Çin malı kendileri. Road olarak üretilmiş, zamanında Türkiye'ye girmiş e, bir akülü araç. Yavaş yavaş döndüreyim, bir taraftan da anlatayım. E, görmüş olduğunuz gibi kapılar açılır. Şöyle özet geçmek gerekirse kapılar açılır. E, önde ışıkları olan, e, gösterge kısmında ışıkları olan, e, müzik, e, o, müzikleri olan, hızlı yavaş modu olan, çift motorlu, arkada görüyorsunuz zaten iki tane motoru var. E V A tekerlekleri, yumuşak E V A tekerlekleri olan, kapılar açık kapanabilen, ileri geri vitesi, manuel ve uzaktan kumanda özelliği varmış zamanında ama ben söktüm çalışmıyor diye e, tamamını söktüm. E, müzikleri vesaire, e, direksiyon üzerinden de e, müzikleri var. E, aynı zamanda işte kendisinin üzerinde de multimedya sistemleri vesaire var. Sol ön teker revize, e, tadilatlı, kırıldıktan sonra onarım görmüş durumda ve direksiyon da kırıldıktan sonra onarım görmüş durumda. Bunlardan mütevellit de fiyatı da makul olan bir akülü arabamız. Aküsü vesaire içerisinde yeni, e, şarj aleti falan olmadığı için zaten yanında sıfırını veriyorum. Öyle diyeyim, sıfır aküsü vesaire. Bütün kontrolleri de yapıldı. Şu an için herhangi bir sıkıntısı yok. Manuel kullanıma uygun. Kumandalı kullanıma uygun değil. Eğer tamamen tertibatı değiştirilmez ise. Şu an için bir sıkıntısı yok. Arka iki tekerleklerin olduğu yerlerde amortisör sistemleri mevcut. Yani yaylanıyor. Koltuğu tek kişilik ama biraz oturma alanı geniş. İki tane zayıf çocuk binebilir. Öyle söyleyeyim. Bu araç on iki volt yedi amper aküye sahip. Ee, kullanım süresi tam şarj ile en aşağı yarım saat olmak üzere bir buçuk saat, yarım saatle bir buçuk saat aralığında diyebilirim. Şarj süresi de yedi amperlik üzerinde akü olduğu için ve şarj aletlerimiz bir amper saat, e, saatte şarj e, doldurabildiği için yedi saatte en aşağı şarj olabilir demem gerekiyor. Genel durum olarak affedersiniz bazı ufak tefek çizikleri vesaire var ama şu an için ışık altında gördüğünüz gibi temiz bir görüntüsü var. Normal dışarıda kullanacağı zaman haz alınabilecek şekilde bir görüntüsü var. E, takdir edersiniz ki ön tarafında şu kısımda, e, şu kısımda bir e, normalde cam varmış. Fakat o camı da şu an mevcut değil. Yani normalde bütün akülü arabaların önünde iyi kötü gene bir cam olur ama o e, kaybolmuş gitmiş. <laughs> Olan bütün parçalarıyla toparlamış oldum. Öyle söyleyeyim. Kapıları açılıyor. F M radyosu konusunda tam emin değilim ama bakarım şimdi. F M radyosu yok sanırım. M P üç e, var. E, A U X girişi de olması lazım. Aynen, A U X girişi var ve e, T F kart girişi var. U S B girişi yok ama kart girişi var. E, bu akülü arabamızın e, Başka ne diyebilirim? Dediğim gibi iki tane on iki volt e, motoru ve on iki volt uyumlu şanzımanı mevcut. Işıkları, müzikleri var. Kaç yaştan itibaren binebilir diye soracak olursanız bu akülü arabamızın uzaktan kumandası olmadığı için en aşağı çocuk üç üç buçuk yaşında olması lazım ki kendisi kontrol edebilsin. Veyahut da kendinize ait avlulu bir yeriniz olacak. Hani iki yaşında gaza basacak, yola falan çıkmayacak olduktan sonra herhangi bir risk içermeyecek yerde iki yaşından itibaren binebilir diyebiliriz. İl dışına kargo konusunda il dışına bunu otobüsle kargolayabiliyorum. E, otobüsle gönderebiliyorum daha doğrusu. Kargo şirketleri aracılığıyla göndermek istediğimiz zaman dışında köpük bandaj, köpük herhangi bir koruyucu ekipmanlığı olmadığı için bu akülü araba yolda kırılabilir. Herhangi bir istenmeyen durumlarla karşılaşabiliriz. Çünkü alıp atıyorlar vesaire, ne kadar streç filmle sarsak orijinal kutu ve ambalaj olmadığı için demonte hale getirip bunu güzel bir şekilde gönderemeyeceğim için e, mutlaka otobüste göndermem gerekecek. Ama illa kargo ile gönderelim, göndermemi isterseniz tekerleklerin hepsini söküp e, oturak olan, yani koltuğun olduğu bölüme koyup streç filmle, köpüklerle, streç filmle pat pat e, naylon vesaire hani yaparaktan gönderilebilir ama meşakkatli işler ve riskli işler ve kargo maliyeti çok yüksek oluyor. Otobüste iki yüz iki yüz elli liraya gönderdiğin yerde bu en aşağı yüz yüz on desi falan çıkar. Ağırlığı çok ağır değil ama kapladığı alan hacimden dolayı desi olarak yüksek çıkar. yüz desi bir e, ara şey objeyi de A noktasından B noktasına göndereceğim dediğinizde en aşağı yedi sekiz yüz lira gibi bir kargo bedeli çıkar. E, ilave olarak gaz kesildiği zaman genelde frenleme vesaire nasıl oluyor diye soruluyor. Normalde gaza bastığın zaman aküden aldığı enerjiyle motorları hareketlendiriyor. Fakat kontak açıkken, e, hatta kapalıken de aynı şekilde geçerli. E, ayağı gazdan çektiğiniz zaman ne olmuş oluyor? Enerji e, boşa düşüyor. Tekerlekler boşa düşüyor. Bu sefer tekerlekler ileriye doğru gitmek isterken şanzıman sistemi ve motorlar e, oradan aldığı hareket enerjisini tekrardan aküye depolamak istediği için daha ciddi şekilde bir direnç uyguluyor. Bu direnç zaten akülü arabanın yavaşlamasını, durmasını çok kısa bir sürede gerçekleştiriyor. Böyle size, size anlatabilirim anla, e, dilim döndüğünce. Dikkat edecek hususlarla alakalı da her, her videomda değinmeye çalışıyorum. Bu akülü arabalar genelde yazın kullanılıyor. E, kışın kullanılmıyor. Ev içerisinde de eğer almazsanız ev içinde de kullanılmadığı zaman şarj edilmiyor. Depoda bekliyor, balkonda bekliyor, su görüyor. Kesinlikle su görmemesi lazım. Bu bir e, oksitlenme yapabiliyor, parçalara zarar görebiliyor. E, onun öncesinde olarak söyleyeyim en önemli konu, garaja koydunuz. Bir ay bekledi, iki ay bekledi, üç ay, beş ay bekledi. Hop e, yaz geldi, tekrar şarja takıyorsunuz. Bakıyorsunuz şarj almıyor, bakıyorsunuz şarj almıyor. Veya şarj alıyor, beş dakika içerisinde duruyor. Bu sefer akü aramaya başlıyorsunuz. on iki volt yedi amper bir akü bugünün şartlarında iki yüz otuz iki yüz kırk lira civarında. Akü maliyeti olmuş oluyor sizin için. Ee, Bu maliyetle karşı karşıya kalmamanız için, bu sıkıntıları yaşamamanız için yaz kış on beş günde bir mutlaka beş altı saat kadar şarj etmek gerekiyor. Akülü arabaları geneline bahsedecek olursak. Şimdi videoyu şey dönmesine döner standımızı durdurup akülü arabamıza yaklaşıyoruz. Akülü arabamız genel olarak düzgün ama işte ön tarafındaki şey kaybolmuş, işte bazı eksikleri var. Şurada gaz pedalını görüyorsunuz. Ee, vitesimiz ileri, geri, boş, ileri, boş, geri, öyle söyleyeyim. Ee, koltuğu sert plastik, şey değil, yumuşak yumuşak vesaire değil. Şurada e, hoparlör detayları var ama herhangi bir hoparlör yok içinde, bilginiz olsun. E, şunu da şöyle e, ne yapalım? Flash'ımızı açalım. Heh. Hoparlörümüz yok. Stickerlar var üzerinde. Burada akü voltaj değerini gösteriyor. Yanlış görmüyorsam şöyle sol tarafımı alayım. Direksiyon üzerinde direksiyon üzerindeki ses buradan bağımsız. Buranın içerisinde iki tane kalem pil var. Bu kalem pille çalışıyor. Burada kornamız var. İşte ses açma kapama vesaire çıkıyor. Burada akülü arabamızın ha, şuradan yöne, yönlendirebilecek miyim? Şurada bazı ne diyeyim bilgileri içeren yerleri var. Netleştirebilecek miyiz? Bakalım. Görülebiliyor mu? Bunlarla da alakalı bir belki bilgi almak isterseniz akülü arabanın durumu nedir? Neler var neler yok. Warning demiş. Burada bazı şeylerden bahsetmiş. Başka bir yazılı metin var mı? Yok gördüğüm kadarıyla. Pardon. Biraz hızlı hareket ettik. Neyse, netleştirelim tekrar. Akülü arabamızın üzerinde şöyle tavşan. Şurada gene şeyi kapatayım da net görünsün. Flash açınca görünmüyor. Burada ta-, tosbağa var. Tosbağaya bastığınız zaman yavaş hareket ediyor gaza bastığı zaman çocuk. Tavşan, tavşana bastığınız zaman kırmızı yer oraya geçiyor. Seçenek orayı seçmiş oluyor ve daha hızlı bir modda gitmiş oluyor on iki voltta. Burada
One day after school, Xiao Ming and Xiao Hui. One day after, one day after, one day after,
burada kitap okuyor sanırım.
one day after school, Xiao Ming and Xiao Hui dashed out the class, while the rest of students walked after another.
Hani ne okuyor bilmiyorum ama
When arrived at a traffic light.
İngilizce bilenler için bir şeyler anlıyor.
One day after school, one day.
Burası hep aynı şeye bahsediyor. Burada müziğe geçiyor.
The trees that whisper in the evening, carried away.
Uzun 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 basarsanız sesi, ses kısıp açma tuşuna yazıyor bunlar. Mesela bakın.
Каникулы, завтра я на все забью, на учебу не пойду, а уйду, иду, иду, каникулы.
Basıyorum.
The trees that whisper in the evening.
Kısıyorum. Neyse. No function dedik. <laughs> F M, ha, F M radyosu da varmış bu arada.
Seven gözlüler konuşurlar, gözden kalbe ayrılanlar kavuşur. Kalbe.
Burada sanırım çok çekmediği için şey yapamadık. Şurada ışıkları açıp kapatıyor. Öndeki ışıklarımız da kapanıp açılıyor buradaki tuşa basarsak. Gösterge tuşlarımız, ışıklarımız açılıp kapanıyor. Işık tuşuna basarsak. Böyle bir multimedya kısmı var. Koltuklarımız e, basarak kapanıyor. Böyle akülü arabamız. Genel olarak birçok şeye değinmeye çalıştım. Anlatmaya çalıştım akülü arabamıza. Yine de aklınıza takılan herhangi bir şey olursa bilgim nispetinde yardımcı olmaya çalışırım. Herkese anlatmaya çalışıyorum. Videomu da beğenip kanalımı takip ederseniz de çok mutlu olurum. Mutlu yarınlar diliyorum herkese. Güle güle. Allah'a emanet olun. Teşekkürler.